Son on üç maçta da bir mağlubiyeti var e, diye biliyorum. Ezberden söylediğim bu ama birazdan şimdi grafik üzerinden de bakarız. Bugün e, özellikle ilk yarının bir yirmi dakikasında e, kalesinde pozisyonlar veren e, eski ritminden biraz uzak, önceki haftalardaki ritminden biraz uzak bir Fenerbahçe seyrettik. Biraz daha ağır oynayan, topu daha ağır çeviren ve Ceyhun'un güzel bir tespit. Birkaç oyuncu bugün normal çizgisinin altındaydı.
Birkaçtan fazla bence.
Ne işte yani onlar da
Birkaç tane yani. Yani özellikle hani oyunun ritmine e, oyunun ritmini be- belirleyen oyuncular işte Mert Hakan, Zayis orta sahada bir şekilde o koşu şeyleriyle, pas trafiğiyle oyunun ritmi, onların performansları, hayır benim söylediğim o oyun ritmini sağlıyor.
Birkaç birkaçtan fazla bence. Yani tabii tabii. Aynı, yo yo katılıyorum sana.
bu arada
Onun haricinde
Yani e, beş mi?
beşmiş Gürcan.
beş beş.
Ee, iki, dört, beş evet.
Beş.
Şeyde dokuz maç.
En son Trabzon'la beraberliği var. Trabzon'dan sonra beşinci seri bu. beşinci maç.
Dokuz, dokuz maçta sekiz galibiyet.
Evet.
Bir, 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 bir beraberlik var.
Çok. Çok ciddi bir seri
Bir tek
Şimdi
yani.
Başakşehir var. Ondan sonra Giresun'la başlayan bir ma- mağlubiyetsiz seri.
tabii tabii. Şimdi e, bu, bu maçın kendi özeli var. E, yani Galatasaray derbisinde alınan galibiyetle birlikte e, takımın e, kendi içinde duygularının zirve yap, yaptığını, bir doygunluk olduğunu görüyorum. Aynısı e, belki taraftar için de geçerlidir. Yani biz e, Ceyhun da yaşamıştır Fenerbahçe'de oynarken. Derbi galibiyetleri sonrası ilk İstanbul maçında taraftar gelir. Yani e, futbolcuya e, o anı, yani bir hafta öncesini paylaşır. O, o sevi, sevinci e, yaşarlar. Yani Fenerbahçe taraftarının böyle bir geleneği vardır. Hmm. Hatta olmadığı zaman biz eleştiririz. Kardeşim geçen hafta derbi kazanmış bu takım, niye yoksunuz?
Hadi tebrik.
Tabii niye yoksunuz diye de e, eleştirilir. Bugün öyle bir gündü. İkinci e, şey e, Arda ile ilgili. Yani o da istiyorlar ya. Yani bu, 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 bu çocuğu sahada görmek istiyorlar.
Evet çok net o gözüküyor.
Onunla keyiflenmek istiyorlar. O güzel bir şey yaptığı zaman e, gol atmış gibi e, seviniyorlar. Herkesin çocuğu oldu.
Hakikaten öyle.
E, Arda Güler daha on yedi yaşında, pırıl pırıl, müthiş bir yetenek. Yani e, çok başka bir Alex de Souza geliyor Fenerbahçe'ye ya da Türk futboluna.
Abi şöyle söyleyeyim. Kayseri maçında oyuna sonradan girerken Kayseri seyircisi bile alkışladı onu yani düşün.
Yani aynen yani ama e, ülke hasret böyle bir oyuncuya.
Herkesin sempatisini kazandı. Arda da kişilik olarak da çok pırıl pırıl bir genç.
Daha fazla olması lazım Ender abi.
Böyle oyuncular işte mesela Beşiktaş'ta Emirhan'ı da bir gördük kayboldu sonra ama o da çok pırıl pırıl bir genç.
Ben ben onu çok araştırdım, çok sordum. Bizim Hakan'a falan da sordum. Oyuncuyla ilgili bir problem varmış.
He.
Yani böyle genç arkadaşlar bazen e, havalara giriyorlar ya.
Ne olduma mı girmiş acaba?
<laughs> O gibi o yani o yönde bir e, sıkıntı olduğunu e, söyle, söylediler.
İnşallah toparlayacak. Toparlayacak.
Şey e, e, devam edersek e, oyuna bence e, İsmail Kartal döneminin en kötü Fenerbahçe'siydi.
altı tane şut fırsatı verdiler ilk kırk beş dakikada. Bunların üç, üçü isabetli, e, Altay kurtardı ki ikisi çok net pozisyondu. Dördüncü dakikada attıkları golle birlikte maçı bitirdiklerine inandılar. Yani ortam, rehavet ve e, yani maçtan önce konuştuk Ceyhun. Yani Göztepe takımı müthiş direnç gösterdi. Ve e, fe, tabii, fe, fe, tabii tabii Fenerbahçe takımının da baskı altında tuttu, oyun kurdurmadı.
Onlar için ya tamam ya devam maçı.
E, bu noktada şeyi arıyorsunuz işte. İrfan Can'ı arıyorsunuz. Yani e, senin takım lideri dediğin oyuncuların var. Altay var, Mert Hakan var. Bunlar çıkıp kaptanlık e, iradesi gösterebiliyorlar ama oyun lideri dediğin zaman bir, eli, bir elinde İrfan Can var yani.
O başka bir şey. O başka bir şey.
Ve e, yine ma- maç öncesinde konuşurken, evet <laughs> maç öncesi konuşurken e, Pelkas'ı verdi bizim Ahmet Selim ilk on birde.
Şimdi yenisi geliyor işte.
Biz Ceyhun'la şeyi konuştuk. E, Valencia ile Arda da olabilir miydi? Yani İrfan'ın yokluğunda e, forvet arkası. Ve dedik ki hangi seçimi yaparsa saygı duyuyoruz.
E öyle bir durum tabii.
Şey için. E, ama Pelkas çıktıktan sonra e, İsmail Hoca'nın hamlesi Valencia veya Arda olmadı. Daha defansif bir hamle yaptı. E, Ferdi ile o değiş tokuş yapıp Mert Hakan'ı çekti. Forvet arkası e, pozisyonuna. Fakat üretemediler. Yani o
İşte Zajc'la Mert Hakan çok etkisiz kalınca yani pozisyon bir tek yani şeyin çabaları vardı.
tabii. Aynen.
Osayi'nin sağ taraftan çabaları vardı.
Ama üretemediler.
Onun haricinde hani pozisyona girebilecek bir üretkenlik yoktu.
Yani Serdar da Serdar da duvar olamadı.
Doğru, hareketlilik de yoktu. Serdar sürekli bir de e, şeye geldi. Hep geri geri gel, geri geri geldi.
İşte du, duvar o duvar o sahte dokuz şey var ya, rüzgarı var ya.
Top almak için. İşte şey o İrfan Can'la Mert Hakan ikisinin o <laughs> gizli forvet.
Sahte dokuz o değil Gürcan.
<laughs> Gezi forvet.
Sahte dokuz o değil.
İrfan Can'la Mert Hakan'ın Mert Hakan'ın orada sürekli değişken oynaması hareketlilik getiriyor oraya.
O bağlantıya gelen bir oyuncu. Sahte dokuz farklı bir şey.
Oradaki hareketlilik bir şekilde de e, ofanstaki üretkenliğe fayda sağlıyor. Benim görüşüm.
Peki Gürcan sen tamamla lütfen, hemen Reha Hocama döneyim.
Ha, e, maç maç bittiğinde şu, şu an Kadıköy'de biraz önce kalabalık gösterdi ya.
Onu gö- ona bakıyordum ben de.
İnsanlar şunu konuş.
Bir yandan verelim o görüntüleri hala geliyorsa.
Bak insanlar insanlar şunu konuşuyorlar. Trabzon maçlarında o kır, kırmızı kartlar olmasaydı.
Mixon'a mı geçiyorlar?
İşte dokuz kişi kalan Karagümrük'ü ya, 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 tabii ya, yenseydik, yenseydik.
Oo şimdi oho onlar o kadar çok konuşular, konuşulacak zaman ki şimdi.
Şey e, İsmail Kartal e, işte Murat Zeki Göle ile olan süreçte de daha önce göreve gelse daha farklı e, olabilir miydi? Sonuçlar gidebilir miydi? Yani e, hedef ikincilikken e, şu an Kadıköy'de inanın bana Şampiyonluğu biz nasıl kaçırdık? Tartışma, tartışmaları yapılıyordur, evet.
Konuşmaları vardır değil mi? Peki, e, Rea hocama döneceğim. Sonrasında o e, bu sezonun üç teknik adamının maç sayıları ve e, sonuçlarını da bir alalım, bir bakalım o şeylere.
Şuraya da bir kadroyu verir mi arkadaşlar?
Kadroyu verebilir miyiz e, sevgili Hüseyin, Rea hocama?
Bir şey e, göstermek gerek.
Hocam, e, Gürcan der ki İsmail Kartal döneminin belki de en kötü performansıydı. Özellikle ilk yarının son yirmi dakikası, yirmi dakika civarı, evet. Ee, çok net pozisyonlar verdi. Ee, neye bağlıyorsunuz? Ee, tabii ki bir takım sürekli yükselemez. Ee, Fenerbahçe'nin de ciddi bir serisi vardı ama bugün sıkıntı çektiği aşikar.
Evet. Şimdi bir yandan çok istim üzerinde, çok formda, çok moralli bir Fenerbahçe var. Diğer taraftan da Göztepe matematiksel olarak düşmeyi bekliyor. Yani mucizelere kalmış bir durum var.
Evet.
Şimdi maçın favorisi maçtan önce tabii ki tartışmasız Fenerbahçe.
Tabii ki.
Şimdi seyirci de niye geldi? Sırf derbi galibiyeti için değil bana göre. Bir belirli bir standart oldu. Saha içine baktılar ya daha iki üç ay önce yani bu formalar için oynamayan, mücadele etmeyen, koşmayan, istekli olmayan bir görüntü var oyuncularda. Ama özellikle son iki aylık o sekiz maçlık e, seride çok farklı Fenerbahçe ortaya çıktı. Dediler ki ya işte bu takım sahip çıkılır.
O oyuna sahiplendiler, oyunu ve takımı.
Referans aldılar o oyunu.
Evet.
O oyunu, e, o oyunu referans alınca da Fenerbahçe taraftarı derbi maçındaki gibi ne elli bin kişi geldi. Yani bu kolay iş değil. Hem şampiyonluktan kopacaksın. Yani e, evet şansı var var ama mucizeler matematiksel olarak var, Fenerbahçe'nin var.
Doğru.
Ama Fenerbahçe ikincilik yarışında taraftarının e, yalnız bırakmaması da çok önemli. Yani takımına sahip çıkması. Tabii şimdi Göztepe çok erken e, çok erken Fenerbahçe'de çok erken mesela baskıyla seyircinin yarattığı yüksek böyle ambiyansla baskıyla başladı değil mi Fenerbahçe?
Evet.
Ve de golü buldu erken beşinci dakika.
Dördüncü dakika tabii, dört beş.
onuncu dakikadan sonra Fenerbahçe takımı daha fazla oyunda istediğini ön alanda özellikle onuncu dakikadan sonra hem ön alanda baskısı yüzde yüz olmadı, bir de orta sahada da bu baskı olmadı. Bu baskının olmaması Zajc'la Crespo'nun bir kere yerini çok kaybetmesi. Eğer bir baskıya bir takım gidecekse iki tane merkez ikilinin Ender burayı kapatması gerekir. Şöyle Zajc buraya açılırsa, arkadaşlar yaparsa Crespo burada bu özellikle orta sahada hücuma özellikle daraltıp bu baskı doğru gelmedi. Bir de maçı Fenerbahçeler biz de seyrettik. Seyreden Fenerbahçeliler burada baskı yapıldığında Serdar buralardan çıktı.
İyi oynadı Serdar, evet. Kim de? Yani mesafe de çok uzun. Hem burada baskı yapmıyorsun, hem topu tutamıyorsun, hem orta sahada çok açılmış ikililer bu baskıyı çok rahat kıran bir Göztepe hatları arasında top soktu. Göztepe rahat rahat hücuma çıktı. Şimdi şöyle diyebilirsin bunu. Evet ya Fenerbahçe her maç sizin söylediğiniz gibi ya her maç dört dörtlük oynayacak hali yok. Arada inişli çıkışlı olacak, oyunu erteleyecek, skoru alacak. Hedef birinci hedef bir kere ligi ikinci bitirip Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynama.
Tabii.
Bunu bir köşeye koyalım. Doğru mu? Doğru. İrfan Can oynamadı. Doğru. İrfan Can niye oynamadığını da etkiledi. Mert Hakan'la farklı bir oyun oynarsın.
Tabii, tabii.
İrfan Can şimdi son haftalardaki oyun zekası, oyun aklı. Fenerbahçe'nin bu olmayınca da İrfan Can çıkınca tempoyu belirleyecek iki tane oyuncu var değil mi? Tempo belirleyici. Kim bu takımda iki tane oyuncu? En başta Zajc'la Crespo.
Crespo.
Şimdi bu tempo istenilen seviyede yükseltip düşürmede bu beceriye sahip mi ikisi değil. İkisi de iyi niyetli koşuyor. Evet, çalışkan. Zajc her zaman hücum bölgesine destek verip gol atan. Crespo da iyi niyetli bir oyuncu ama şimdi sen Göztepe topu bırakmış Fenerbahçe'ye, buraya yerleşmiş set hücumuna iterken sen farklı bir oyun oynamalısın. Bu organizasyonda Crespo ile Zajc'la ne kadar iyi olsa yapamazsın. Rossi ile de yapamazsın. Ros, Rossi açık alanların etkili oyuncusudur. Set hücumunda oynayamaz. Yani seneye Rossi ile anlaşıyor Fenerbahçe. Bana göre beş buçuk milyon euro.
Anlaştı.
Bu doğru değil benim düşüncem. Çünkü Göztepe gibi sana herkes şampiyonluğa oynayacak Fenerbahçe sezonu açtı. Diğer büyük takımlar gibi herkes seni bu set hücumuna itecek. Set hücumunda çok etkili bir oyuncu değil. Bir de ne oldu Fenerbahçe'de? Bir işlem değişikliği oldu. Sakatlanınca çıktığı Pelkas yerine Szalai girdi. Buradaki en büyük etki ne oldu? Şimdi Szalai'yi alabilirsin. Nasıl olur Ender biliyor musun? Göztepe sana çok baskı yapar. Son on beş yirmi dakika alırsın dersin ya bir sıfır oynayayım anlarım. Ama oyunun daha ilk otuz dakikalık vesaire bölümünde bu değişikliği yerine Ferdi orada kalıp sen Mert Hakan'ı buraya çekip buraya Arda'yı alabilir misin? Alabilirsin.
Ya da Valencia'yı oraya alırsın.
A şıkkın. Bak şimdi A şıkkı alabilirsin. B şıkkı Valencia'yı burada yine Mert Hakan'ı çektin. Santrofor arkasında bağlantılı Meksika'da yüzde sekseni burada oynamış oyuncu oynar mı? Ekvator milli takımda da öyle. Bir de moralli bir Valencia. Ekvator milli takımda Dünya Kupası'na gidiyor Valencia. Peki Valencia'yı buraya çeker misin? Bu da mı alternatif?
Solda da oynar. Tabii.
C. Peki Serdar Dursun iyi oyuncu koşuyor ediyor bu maç genelinde değil. Ya benim düşüncem Valencia varsa Valencia oynar. Yani e, çok renkli, çok farklı özelliklerde olan bir oyuncu.
Doğru.
Fenerbahçe'nin bugünkü maçta evet bir sıfırdan sonra bu kadar dediğim gibi mesafeyi uzatması, ikiyi bulamaması, saha içindeki gel git. Altay'ı zaten anlatıyor maçın yıldızı olması Fenerbahçe adına. Fenerbahçe'nin savunma zafiyetini ve yedikleri geçiş hücumlarını anlatıyor. Fenerbahçe'nin hem oyuncu değişiklikleri bana göre doğru oyun oynamaları, farklı bir oyuna işleme etmesi Göztepe'nin Fenerbahçe'nin e, bu akşamki saha içindeki o görüntüsünün istenilen seviyede olmamasının en büyük nedeniydi. Ama yine de Fenerbahçe galip gelmesini bildi. Son beş maça girilirken özellikle maç kaybetmeden aynı e, aynı dümdüz başarılı bir şekilde yoluna devam etmesi e, o çok önemliydi.